Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hep yeni videolarında karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar bugün sizlerle beraber ya ne oynuyorduk ya? Öf, futbol oynuyoruz. Şöyle gidelim. Ah, tabletim kastı. İçinde on üç tane oyun oynarsa tabii ki de kasar. Evet arkadaşlar şu an sağ bomboş. Evet şimdi artık hmm, buna girmek istiyorum. Ya. Ben kalede olacağım. Kalede olamıyorum. Tamam peki ben de bu olsaydı oynarım. Senin ben ta. Neyse arkadaşlar devam edelim. Ben kaleyi de koy- koruyacağım. Kaleyi koruyacağım çünkü bunlar koruyamıyor. Tabletim kastığı için arka tarafa koşamadım. Of ya. Hayır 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 hayır. Ya niye sen kaleyi boş bırakıyorsun? Efektleri kullanma, efektleri. Şuna bak. Lan yürü git. Allah'ım yarabbim ya. Bu yapar yine bir şeyler. Hayır. Atamazsın. Allah. Bana at, bana at. Lan bana at. Bak. Aa nereye attın? Ha. Kol. Uf. Şimdi bir küfür edecektim. Ben alayım dur. Ben alayım ya. Sen niye hemen atlıyorsun? O attığı yere bak. Ben böyle koyacağım abi. Lan niye kalenin başına ayırıyorsun arkadaşlar ya? Var ya. Öyle bir gıcık oldum. Öyle bir sinir oldum ki ben buna. Sakın ha sakın.
Tamam. Ver bana, ver bana. Lan ver bana. Ağzına vurayım. Oğlum ne güzel almıştım var ya. Ne onlar şimdi bizim kaleye atar. Allah lan içimden geçti top nasıl? Çabuk at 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 at. Atsana oğlum, bak arkadan gelip yapacaklar sana. Helal olsun hadi. Arkadaşlar. Bizim ekibimiz böyle giderse biz böyle oluruz. Hiçbir şey göremeyiz. Allah'ım. Neden benim böyle bir takımım var? Arkadaşlar. Suç onlar. Suç bizde değil mi? Oğlum nereye atıyorsun ya? Oğlum. Senin aklının erdiği yere tüküreyim. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Al işte. Adama yakalattırdın. Na ben de aldım. Nereye gitti lan top? Uy, vurdu gol oldu. Vurdu gol oldu. Aa bakın bakın. Arkada benim de efektime bakın. Geliyorum. <laughs> Arkadaşlar ben bu arada sizden like istemedim değil mi? Abone falan. O zaman onu hemen isteyelim değil mi? Ne oldu lan? Arkadaşlar biz burada yenilmeden önce hemen kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Zil butonuna basmayı unutmuyoruz. Eğer ki bunları hemen yaparsanız beni çok büyük mutlu edersiniz ya. Bak vallahi billahi yemin ediyorum ya. Gerçekten. Abone şey değil. Ücretli değil. Vallahi. Gerçekten ya. Gerçekten. Gerçekten. Hiç ücretsiz değil. Yapma ya, yapma ya. Kendi kalene gol atıyor. Kendi kale, kalesine. Çabuk. Çabuk. Ha ha. Hayır tut. Lütfen tut. Lütfen tut. Lütfen tut. Ya. Hayır. Oo helal olsun. Helal olmasın. Helal olmasın. Hakkım sana haram olsun. Haram olsun. Allah'ım ben böyle bir kaleci görmedim. Ben böyle kötü bir kaleci görmedim. Lan bana atsana. Diğer tarafa döneceği için diğer tarafa doğru. Puh! Ben alayım. Wow! Wow! Lan!
Neden öyle oldu? Çabuk çabuk çabuk. Koş koş koş. Al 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 çabuk al. Lan ne duruyorsun? Yani tam arkadaşlar ben böyle bir tane şey görmedim. Böyle bir şey görmedim ben. Bak halen daha. Bu adamın zaten tek yaptığı şey bu. Dört dönmek. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. <laughs> Ağlamak istiyorum şu an ya. Lan böyle bir şey olur mu? Arkadaşlar umarım Galatasaray çıkar. Çünkü ben bir keresinde Galatasaray çıkmıştım. Ben Galatasaraylıyım bu arada, haberiniz olsun. Aha seç. Bunu seç. Lan oğlum orayı ben seçecektim var ya. Ana beş seçmiş. Evet on birinci numarada Zevir otuz dört Zevir Yafes. Ne yazıyor lan bu? Yafes Selim. Aa Orcan abimin şeyi. Selim abi. Selim abi ne yapıyorsun Selim abi? Selim abi içine girdim <laughs> Selim abi. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bakalım. Kanka birisi ya. Kanka diye başladı.
Welcome back to another glorious Sunday here at Sulphur Stadium.
Bakın bakın oradayım. Bakın bakın görüyor musunuz? Bakın bakın.
By the twenty-nine Cincinnati Spears.
Bakın.
Last season, these two and continued their excellent form.
Ha ben gördüm kendimi. Orta sahadayım ben zaten hep.